Merhaba sevgili İkizler Burçları, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere aşk açılımı yapıyor olacağım. Başlamadan önce kanalıma abone olan herkese tekrar yürekten teşekkür etmek istiyorum. Ve biliyorsunuz bunlar genel açılımlardır. Dileyen, yükselen, Ay ya da Venüs burcuna kontrol edebilir. Hemen arkadaşlar bu hafta da yine geçen gibi yapacağım. Geçmiş, mevcut durum ve muhtemel gelecek üzerinden siz partner ve ortak enerjiden gidecek arkadaşlar. Unutmayın tabii her aşk açılımında da söylediğim üzere bunlar partner ya da partner adayınızla ilişkinizin genel gidişatı olabileceği gibi o dönem ilişki ilgilendiren belli bir spesifik konuya bakış açınız da olabilir her ikinizin birden. İkizler Burcu aşk. Evet. İkizler Burcu aşk. İkizler Burcu aşk. Bu arada kanalım her gün daha da çok büyüyor. Çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. İyi ki varsınız. Siz olmadan bu kanalın olmasında manası yok zaten. YouTube'da çünkü gerçekten bir şeyler başarmak çok zor. Hani sadece tarot bakabilmenizle alakalı değil. O yüzden desteğiniz için çok teşekkür ederim. Evet arkadaşlar, şimdi yakın geçmişe baktığımız zaman iki tane yine senaryomuz çıkıyor. Asıl olan enerjilerdir. Senaryolar değişken olabilir biliyorsunuz. Yakın geçmişte ya bu niyetine baktırdığınız kişi evet sizin partnerinizdir ve bu kişiden bir ayrılma ve yepyeni hayatınızda başarı dolu, yepyeni, temiz, keskin hatlı, pürüzsüz, anlatabiliyor muyum? Böyle her şeyin böyle yerlerine oturduğu bir başlangıç yapmak istemiş olabilirsiniz yakın geçmişte ve böyle bir harekette bulunmuş olabilirsiniz. Bir kısmınız ise arkadaşlar bu kişi dışındaki başka birinden ayrılıp bu kişi yine hayatınıza girmiş olabilir, bir hoşlanma vesaire durumu başlamış olabilir. Ve özellikle eğer bu ex partneriniz başka biri ise bunu bırakmak belki sizin için zaman zaman çok kolay olmamış olabilir. Belki de uzun yıllardan beri beraberdiniz vesaire. Ama bir şekilde bunu başarmışsınız ve hayatınızda yepyeni bir başlangıç yapmışsınız. Güzel ve yepyeni bir başlangıç yapmışsınız sevgili ikizler burçları. Partnere bakacak olursak ise partner ya da işte partner adayında güven ve kupa prensi kartı. Diyor ki bu durum, yani bu kişiyle arandaki ilişki, yani ikizler burcuyla arandaki durum güven duymanı gerektiriyor. Partnerin yakın geçmişte sizinle ilgili ya da işte partner adayının Özellikle büyük bir kısmı size olan romantik duygularını aktarmış olabilir arkadaşlar. Çünkü Kupa Prensi kartı, bakın yüzündeki ifadeye, yani gayet bence kendinden emin. Yani mutlu, olay pozitif tarafından bakıyor. Kupa prensler ya da işte yaver kartları dediğimiz kartlardaki enerjiler çok olgun enerjiler değildir. Ve belki de çok fazlasıyla düşünmediği için zaman zaman böyle atılımlar da cesur bir şekilde yapabilir. Biraz çünkü tırnak içerisinde söylüyorum, ergen enerjileri vardır. Ve özellikle partneriniz, bu bir partner adıysa sizinle güzel bir şeyler yaşayacağına, yaşayabileceğine dair, belki de duyguların karşılıklı olduğuna dair, kendi duygularına vesaire buna fazlasıyla güvenmiş ve dediğim gibi bir kısmı böyle bir teklif, böyle bir duyguların açılması durumuyla gelmiş olabilir. Halihazırda bu bir zaten partnerinizse zaten size karşı olan romantik duyguları varmış arkadaşlar. Ve tekrar barışmaya yönelik eğer küslük vesaire ayrılık yaşadıysanız bununla ilgili de bir teklifle, bir özürle vesaireyle de gelmek istemiş gibi gözüküyor. Yakın geçmişe baktığımız zaman. Hiçbir sorun olmayan partnerlerseniz, güzel ilişkileri olan, siz birinden ayrılmışsınızdır, bu kişiyle başlamışsınızdır. Sizinle gerçekten güzel bir ilişki yaşayıp belki de ilişkiyi bir üst aşamaya çıkarmaya yönelik istekleri, kendine duyduğu güven çok fazla olmuş ve bunu dile getirmek istemiş olabilir partneriniz sevgili ikizler burçları. Senaryoları söylemek durumundayım. Çünkü dediğim gibi kimisi ex partner için izliyor, kimisi mevcut partner için istiyor. Ama önemli olan buradaki durum arkadaşlar, enerjinizi kime yoğunlaştırdınız? Tarot onun çok böyle hani hepinizi gruplara ayırmak zorunda değil. Tarot'un öyle bir zorunluluğu yok. Önemli olan siz buraya enerjinizi yoğunlaştırdınız ve kimin niyetini dinlediğiniz takdirde o kişiyle olan zaten bu tarot sizi buraya çekecektir. Bu mesajı duymanız gerekiyordur. Anlatabiliyor muyum? Ama tabii ki senaryoları yaşama şekliniz farklı olabilir dediğim gibi. Ortak ve merkezi enerjiye baktığımız zaman arkadaşlar aşkını ifade et kartı, git ve hani romantik jestlerde bulun ve kılıç onlusu kartı ile birlikte. Şimdi özellikle birbirinize olan ya aşka dair inancınızı kaybetmenizden dolayı ya da birbirinize karşı olan duygularınızı dile getirmenin vermiş olduğu zorluktan dolayı biraz böyle kılıç onlusu enerjisi yaşanmış gibi gözüküyor arkadaşlar. Yani nasıl anlatacağım, nasıl diyeceğim? Dersem beni reddeder. Bak dedim, açıldım, beni reddetti. Şimdi bir şey dersem kesin karşılığı olmayacak. En iyisi ben bir şey söylemeyeyim. Ya da zaten geçmiş ilişkilerimde de bu şekilde yaşadım. Şimdi bu kişiye de söylersem zaten yine olmaz gibi. Böyle bir bu acılardan dolayı yaşanacağını düşünülen ya da yaşanmış acılardan dolayı aşkı ifade etme isteği fakat ifade edememe gibi bir durum yaşanmış olabilir ortak enerjide. Anlatabildim mi arkadaşlar? Bir şeylerin anlatılması, duyguların dile getirilmesi gerekirmiş. Fakat ya birbirimizle yaşadığımız acılar, ya geçmişte yaşadığımız, başkaları yaşadığımız acılar ya da birbirimizle acılar yaşayacağımıza dair olan olumsuz inançlar Bir şekilde duyguları ifade etme şeyinin önüne geçmiş olabilir yakın geçmişte. Partneriniz her ne kadar istese de ben gideceğim, bir şeyler söyleyeceğim, isteyeceğim, söyleyeceğim dese de belki de ortak ve merkezi en nihayet sonuç hiçbir şeyler söylememek olmuş olabilir yakın geçmişte. Unutmayın, bu ortadaki enerji evet %90 her ikinizin birden ortak isteği, ortak enerjisi olabileceği gibi bazen öyle bir durum olur ki taraflardan birinin yoğun enerjisi o kadar çok fazladır ki ilişkiyi domine eder ve merkezi enerjiye de, yani ilişkiyi yönlendiren asıl enerjiye de yansır. Belki partneriniz evet gelmek istemiş, gelmiş, belki de belli etmiş olabilir. Siz belki de korkularınızdan vesaireden ifade etmemiş olabilirsiniz ve yoğun olarak yansımış da olabilir. Böyle bir durum var. Yani işin özeti arkadaşlar, negatif enerji duygulardan veya durumlardan dolayı biraz böyle birbirinize karşı hissettiğiniz güzel şeylerin dile getirmemesi gibi bir durum yaşanmış olabilir birçoğunuzda. İkizler Burcu aşk. İkizler Burcu aşk. Evet sevgili ikizler burçları, sizin tarafınıza baktığımız zaman birbirinizi tanıma kartı çıktı. Birbirinizin en içsel duygularını birbirinize karşı anlattığınız takdirde zaten hani her şey bağınız derinleşecektir vesaire, kuvvetlenecektir diyor. Ve kupa dokuzusuyla birlikte. Şimdi bu dönem partneri ya da karşınızdaki kişi, eğer partnerinizse partnerinizin her şeyini bilmeyebilirsiniz. Her şeyi size anlatmayabilir. Bütün duygularını unutmayın, belli bir spesifik konuda olabilir demiştim hatırlarsanız. O konuyla ilgili düşüncelerini size anlatmak zorunda değildir. Ve sizin böyle bir isteğiniz var. Ya bu kişiyi partner adayınızdır, yakından tanımak istiyorsunuzdur çok yoğun bir şekilde. Ya da partnerinizdir, size karşı niyetini, o durumla ilgili niyetini, ilişkinizi ilgilendirecek şekilde. Bunları bilmeye yönelik, onun en iç derinliklerini bilmeye yönelik çok kuvvetli bu dönem isteğiniz var arkadaşlar. Bu adeta sizin dileğiniz. Bana ne hissettiğini söyle, bana bu konuyla ilgili ne düşündüğünü söyleye dair ve bunu öğrenirsem gerçekten çok mutlu olacağıma dair inanç çok kuvvetli. Şu anda buna kanalize olmuş durumdasınız arkadaşlar. Öğrenmek istediğiniz, çok fazlasıyla istediğiniz partner tarafından bir şeyler var gibi gözüküyor. Bir merakınız var gibi gözüküyor baktığımızda. Partnere bakacak olursak arkadaşlar, Partner de bu kişi özellikle bu dönem bir kısmı için söylüyorum. Eğer bir küslük vesaire yaşadıysanız ve hala şu an ayrı pozisyondaysanız arkadaşlar, yeni biriyle birlikte şu anda oluyor olabilir. Bu ex partner için diyorum ve şu anda birlikte bir araya gelmediyseniz arkadaşlar. Ama büyük bir çoğunluğunuz için şöyle söylüyorum. Yeni aşk kartını aşkta yenilenme olarak da yorumluyoruz biz. Ve sizinle ilgili şu dönem özellikle bir kısmı işte yeniden başlamak. Ama bu sefer başlayınca şanslı başlangıçlar yapmak. Anlatabiliyor muyum? Aşka dair yenilikler ve şanslı başlangıçlar yapmakla isteği şu anda çok yoğun partnerinizin. Ama sizle, ama sizsiz. Sizle zaten partnerinizse evet, ilişkiyi yeni bir boyuta çıkarmak, ilerlemek vesaire istiyor. İlişkiye bir yenilik getirmek istiyor. Hayır, 3 seneden beri görmediğiniz ex partneriniz için yapıyorsanız eğer arkadaşlar, şu anda baktırıyorsanız, şu anda yeni biriyle birlikte bir şeyler yaşama ilişkisi içerisinde olabilir baktığımızda. Burada en önemli asıl nokta ortak enerjiler biliyorsunuz. Ortak enerjide arkadaşlar çok yakında kartı. Ve diyor ki düzgün bir şekilde ne istediğine karar ver, o sana zaten gelecek. Ve değnek yedilisiyle birlikte. Şu anda aranızdaki enerjiyi etkileyen merkezi enerji arkadaşlar, net bir karara, ne istediğini bilmeye yönelik sanki böyle bir direnç var. Yani tamam, siz partneri tanımak vesaire istiyorsunuz ama tamam, duygularını bildikten sonra ne yapacaksınız? Bununla ilgili kararınızı verdiniz mi? Partner sizi mi istiyor, yeni birini mi istiyor? Bununla ilgili karar verdi mi? Burada önemli olan ve bu bir şeyler gelmek istiyor bu ilişkiye doğru arkadaşlar. Bir şeyler başlamak istiyor ve çok çok yakında diyor. Geliyor yani, enerjiler geliyor. Kar topu gibi yoğunlaşmış. Fakat buna karşı dediğim gibi belki de kararsızlığın vermiş olduğu bir direnç var. Şu anda bir direnç, bir savunma mekanizması ortak enerji, ilişki etkileyen durum gibi gözüküyor arkadaşlar. Umarım anlatabilmişimdir. Şimdi şöyle, enerjide şöyle bir durum vardır. Bir şeyi işte çok istiyorum ya, ben bu kişiyi çok istiyorum, işte ben bu okulu kazanmayı çok istiyorum dersiniz. Bunu belki de bilinçli tarafını söyler. Yani insanın yapısının bilinç tarafı. Fakat bilinçaltınızda aslında o ilişkiyi hak etmediğinize dair ya da o ilişkiye henüz kendinizi hazır hissetmediğinize dair inançlar o kadar kuvvetlidir ki aslında ilişkinin gidişatını onlar yönlendirir arkadaşlar. Anlatabildim mi? Siz farkında değilsinizdir. Ama sürekli aslında bilinçaltınızda onu düşünüyorsunuzdur. Olmayacak, işler yolunda gitmeyecek ya da ben henüz bu kişiyi istiyorum ama bir ilişkiye hazır değilim. Anlatabiliyor muyum? Bu bilinçaltı enerjileri aslında ilişkiyi yönlendiriyordur siz farkında olmadan. Evet, bir şeyler gelmek istiyor. Evet, bir şeyler, duygular var. Gelmek de istiyor enerjiler. Fakat buna karşı belki de farkında olunmayan bir direnç, bir savunma mekanizması şu anda ilişkiyi etkiliyor gibi gözüküyor. Umarım anlatabilmişimdir arkadaşlar.
Ve bunun farkında değilsiniz gibi gözüküyor merkezi enerjide. Aa, istedim ben şimdi niye olmadı ki bu deriz ya hep böyle enerji çalışması yapan arkadaşlar. Hayır. Yeterince enerjinizi olumlu olacağına dair yönlendirmemişsiniz demektir o. Olmuyorsa eğer. Ve kurbanı oynamayı sever insanlar her zaman. Bak istedim olmadı, görüyor musun? Halbuki nasıl bir net bir açıklıkla istedim mi? Evrene öyle bir enerji gönderdim mi? İkizler Burcu aşk. Evet. Şimdi arkadaşlar yakın gelecekte, muhtemel gelecekte daha doğrusu diyor ki kartlar sana sevmek senin için güvenli ve değnek ikilisiyle birlikte. Önümüzdeki günlerde partnere ya da partner adayına ve aranızdaki duruma olan inancınız biraz daha fazla kuvvetlenebilir arkadaşlar. Bir dakika olacak, başaracağız vesaire. Ve bu hem ilişki içerisinde kendi benliğinize duyduğunuz inanç hem de ilişkiye sevmenin sizin için güvenli bir alan olduğuna duyduğunuz inançla birlikte önümüzdeki günlerde ilişkiye dair bir yol ayrımında ve bir karar verme sürecinde olacaksınız arkadaşlar. Yani geleceğim için evet en güvenli yol nedir? Tamam yani bir dakika. Bu ilişkiyi sevmek güvenliymiş. Peki bununla ilgili artık şimdi ne yapmalıyımla ilgili bir karar verme durumunda olacaksınız. Artık bir harekete geçmek isteyeceksiniz. Bu karar vermeye çalışma süreci evet biraz uzun sürebilir belki kimileriniz için, kimileriniz için kısa sürebilir. Ama güzel bir karara varacaksınız sizin açınızdan sevgili ikizler burçları. Partnere baktığımız zaman arkadaşlar, partnerde bunu belki de aldatma ya da hayal kırıklığı olarak söyleyebiliriz. Biri yanlış bir maske, sahte bir maske sergiliyor ve adalet kartı. Partneriniz özellikle ya da partner adayınız bu zamana kadar duygularını sakladıysa bir ya da partnerinizdir gerçekten o konuyla ilgili kızdığı, öfkelendiği vesaire duygularını sakladıysa, sizden ya da bir şeyler, herhangi bir şey sakladıysa ilişki etkileyecek. Önümüzdeki günlerde bununla ilgili daha adil, yani daha dürüst ve net bir durum sergileyebilir. Örnek verin, partner adayınız duygularını saklamıştı, duygularını anlatabilir. Partneriniz ise kızdığı bir şey vardı, saklamıştı ama hep böyle farkında olmadan ilişkinin önüne sürüyordu bunu. Bununla ilgili adil bir karara varabilir. Ya da partnerinizdir, işte o kızdığı bir şey vardır ya da işte sizden işten atılmıştır. Örnek veriyorum sadece. Ve siz ilişkiyi bozmasın diye bunu saklamıştır ama ister istemez bu daha çok saklaması bozmuştur. Bunu size anlatabilir. Anlatabilir miyim? Bu sakladığı ya da sahte takındığı maskeyle ilgili daha adil kararlar alacak önümüzdeki günlerde partneriniz.
Ortak ve merkezi enerjide zaten arkadaşlar bakın iki tane kişi var ve ruh eşi diyor. Yani bir karşılık olayı var. Duaların ve olumlamaların sizi bir araya getirecek diyor. Ve tılsım altılısı. Tılsım altılısı nedir arkadaşlar? Karşılıktır. Verdiğimiz emeğin karşılığıdır. Duyguların karşılığıdır. Hislerin karşılığıdır. Enerjinin karşılığıdır. Aranızda ruh eşi karşılıklı birbirinizi istediğinize dair ruh eşi bağlantısı önümüzdeki günlerde bu aranızdaki bağ çok fazlasıyla derinleşecek ve karşılık enerjiniz, birbirinizi karşılıklı olarak hissetme enerjiniz önümüzdeki günlerde daha da büyüyecek gibi gözüküyor, derinleşecek gibi gözüküyor sevgili ikizler burçları. Evet, bugünlük açılım bu kadardı. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.